Dur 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 dur. Nikita açıklama yapmış. Nikita açıklama yapmış. Hemen bakalım abi. Tarkov 1.0 çıkacak arkadaşlar biliyorsunuz. Ve Nikita da Tokyo Game Show'da soruları cevaplıyor. Ben şimdi bu soruları okuyacağım. Ardından da bununla birlikte yorumlayacağız. Bu arada videoyu beğenin, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendi düşüncelerinizi yazın. Sizin düşünceleriniz benim gibi içerik üreticiler için çok önemli. Çünkü siz ne düşünüyorsunuz, ne öngörüyorsunuz? Bunları da değerlendirebiliriz. Hadi geçelim. Tarkov 1.0 versiyon için hedefleriniz neler diye sormuş biri, tamam mı? Şimdi ben burada hedefini söyleyeyim. Cevap var benim önümde de ben net söyleyeyim. Tarkov 1.0'da Nikita'nın hedefi daha çok para. Birincisi bu. Yeni kitle ve daha çok para. <laughs> Bunu nasıl yapacak? Oyunu bence daha casual bir hale getirmek isteyecek. Oyunu daha rahat oynanabilir bir hale getirmek isteyecek. Ki zaten ilerleyen cevaplarda bunu göreceğiz diye tahmin ediyorum. Sormuş, şimdi Nikita'nın cevabı. Öncelikle oyunun tam versiyon haline getirmek, tüm temel sistemleri tamamlamak, geliştirme ekibi, hata düzeltmeleri, optimizasyon ve oyun deneyimi iyileştirme üzerine odaklanacak. 1.0 sonrası da aktif içerik desteği verilecek. Yeni haritalar, hikaye genişlemeleri, DLC'ler olacak demiş. Yani aslında verilebilecek bir cevap vermiş Nikita. Demiş ki arkadaşlar hani biz öncelikle optimizasyona bakıyoruz. Ondan sonra da işte haritayı genişleteceğiz. Tam bir oyun haline getireceğiz gibi gibi bir cevap vermiş. Yani olması gereken şeyler. DLC'ler konusunda kesinlikle katılıyorum. World of Tank'ı baz alsın bu konuda. Her ay, her ayda iki kez hatta üç kez bir DLC, bir etkinlik gelir. Hatta bunlar bazıları böyle kült olmuş etkinliklerdir. O etkinlikler değişmez. Yılın belli zamanda yılbaşı etkinliği gibi, Cadılar Bayramı gibi, Kurtuluş Günü gibi etkinlikler gelir. İkinci soruda ne demiş Nikita? 1.0 sürümünden sonra oyun motoru ya da altyapı tarafında radikal değişiklikler planlıyor musunuz diye sormuş biri. Nikita da radikal yeniden yapı düşünülebilen bir plan değil. Mevcut altyapıyı geliştirmek, optimize etmek öncelikli planımız demiş. Beklenen bir şey, çok zor. Zaten eski bir oyun motorunun eski bir versiyonuyla yapılıyor. Yeni versiyona geçmeye çalışıyorlar. Ama bilmiyorum ne kadar başarılı olur. Yani Arena Breakout gibi son zamanların oyun motoru da çok kaliteli görsellerle karşı karşıya getirdiğinde biraz düşük kalıyor. Bu anlamda ne kadar yeni oyuncular tarafından tutar emin değilim. Soru gelmiş, Wipe sistemi 1.0'da tamamen ortadan kalkacak mı demiş. Hayır, Wipe sistemi tamamen ortadan kalkmıyor. Mevsimler wipe'lar, yani sezonluk işte 3 ayda 4 ayda bir wipe atılıyor ya. Bu devam edecek ama bu wipe'ların tematik ve anlamlı hale gelmesi planlanıyor. Ayrıca kalıcı karakter sistemleriyle bazı ilerlemeler wipe olmayan karakterler için saklanabilir olacak.
Enteresan bir durum. Büyük bir ihtimalle burada şu olacak. İki tane karakter olacak. Biri wipe yiyecek, öbürü wipe yemeyecek. Büyük bir ihtimalle değil, öyle zaten. Ama bunların inanın hiçbiri bakın gerçekleşecek diye bir şey yok. Çünkü Nikita'nın 10 söylediği lafın 9 yalan, 1 şüphelidir abi. <laughs> Doğru söylemeyebilir bu adam. Neyse. Şu olacak tabii şimdi hardcore wipe geldiğinde birçok kişi oyunu bıraktı gitti. Peki abi bu ikinci karakter wipe yemeyecek. Diğeri wipe'ın bir anlamı olacak. Özel içeriklere ulaşamayacağını söylemiş mesela Nikita. Ekstra olarak yani wipe yiyecek karakter tüm etkinliklere, tüm DLC'lere ulaşacak fakat öbürü ulaşamayacak. Peki öbürüyle oynamanın mantığı ne? Yani benim wipe yemeyen bir karakterim varsa ben sürekli onunla girerim. Bir soru daha, haritaya wipe geldiğinde bu wipe yemeyen karakter full mü girecek? Ya burada yine bir teknik altyapı sıkıntısı var. Yani düşünün, wipe geldi abi. Girdiniz Customs'a. Girdiniz Ground Zero'ya. Siz Mosin'lesiniz ya da siz PP ileseniz üstünüzde bir seviye zırh var. Orada wipe yememiş karakterle adam gelecek ve full teçhizat 6 seviye zırhla gelecek, sizin içinizden mi geçecek? Eğer bunların sunucusu ayrılacaksa sunucularda bekleme zamanımız daha da fazla artmayacak mı? Zaten biz sunucularda oyuncu bulamıyoruz, oyuncu eşleşmiyor, maç eşleşmiyor diye bekliyoruz. Ben bunun çok mantıklı olduğunu sanmıyorum. Şuna bir change diyelim. Bunun çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum ben. Hani burada bakın benim hemen aklıma o geldi. Tamam 10'la 10 ayıracak mısın? Ayırırsan peki bekleme süreleri nasıl etkilenecek? Ya bunların hepsi yanlış gibi geliyor bana. Hani burada Nikita yine çok böyle kafasında bir şeyler planlıyor. Hani bir plan kafanızda oturabilir fakat bunu eyleme getirdiğinizde o plan uygulanamıyor olabilir. Ve bu anlamda da Nikita'nın bu anlamdaki sorunu çok fazla. Hardcore Wipe'da bunu gördük zaten. Hardcore Wipe'lerin işte şöyle olacak, böyle olacak bilmem ne. Yıktın ortalığı. Kimse memnun kalmadı. Çok çok küçük bir kitle tarafından. Haricinde özür dilerim. Çok küçük bir kitle haricinde kimse memnun kalmadı. Ama senin kafanda çok iyi plandı. Onun dışında bir de softcore wipe gelecekmiş şimdi. Öyle diyor. Şimdi oraya da geleceğiz. Diğer soruya geçiyorum. Oyunun bir hikayesi olacak mı? Oyuncuların seçimlerinin bu hikaye sonuna etkisi olacak mı diye bir soru gelmiş. Nikita da böyle göğsünü gere gere evet oyunun bir hikaye katmanı eklenmesi planlanıyor. Oyuncuların seçimlerine bağlı dallanan anlatılar ve farklı sonlar olacak. Bu sayede her oyuncunun deneyimi biraz daha farklı olabilecek ve en iyi sona sadece %20'lik bir kesim ulaşabilecek. Diğer sonlara ise diğer daha genel geçer, daha az iyi oynayan oyuncular ulaşabilecek diyor Nikita. Bu son yorumu ben kendimden, metinlerden bakarak ekledim. Yani oyunun bir hikayesi olması zaten çok önceden beri planlanıyordu. Temel amaç Escape from Tarkov'dan kaçmak olduğunu planlanıyordu. Zaten bunu da belirtmiş Nikita. Yani aslında 1.0 ile birlikte artık oyunun temel amacının Escape from Tarkov'dan kaçmak olduğunu anlıyoruz biz. Bu anlamda haritalarda yavaş yavaş açılacağını söylemiş. Yani örneğin Ground Zero haritası ilk açılacak. Ardından görevleri yapınca Customs haritası, görevleri yapınca Shoreline haritası açılacak. Her haritaya istediğiniz gibi ulaşamayacak. Bu okey, bu mantıklı. Ama kaçma konusu işte Haritalardan görev alma konusu, haritadan haritaya geçme konusu, bunlar çok mantıklı şeyler değil gibi geliyor bana. Bu uygulanabilitesi az ya da çok zor bir durum gibi geliyor ama hepsi çıktığında, yayınlandığında göreceğiz. Yine az önce konuştuğumuz bir soru gelmiş. 1.0 sürümünde başlangıçta tüm haritalar erişilebilir olacak mı diye bir soru sorulmuş. Hayır, başlangıçta tüm haritalar erişme olmayabilir. Bazıları kilitli olabilir, zamanla açılacak ya da DLC güncellemelerle sunulacak olabilir demiş. Yani burada da her şey soru işareti Nikita için. Çünkü henüz kafasında bir şey yok. Yani o ekibe söylüyor şimdi ya Ivan, bu haritaları kapatsak DLC parayla satsak nasıl olur sence? Yani harita düşün. Haritayı kapadın. DLC 5 dolar abi. 5 dolar ver, haritayı aç. Nasıl? Yani bu kodlu olur. Bu kod olur. Bu okey yani. Bu olur ama şey konusu nasıl olur ya? Peki haritadan haritaya geçme de paralı olsa, yani normal para verse. <laughs> Ben böyle düşündüklerim, olaya böyle baktıklarını düşünüyorum. Çünkü bu Tencent Game gibi çok büyük bir oyun firması değil. Bu daha çok böyle işte 3-5 kişinin kurduğu ve egosu çok yüksek bir adam tarafından yönetilen bir oyun. En büyük şanssızlığımız o ama Nikita da şunun farkında, müdavimi benzeri bir oyun yok. Arena Breakout, Delta Force abi hiçbir Escape from Tarkov değil. Devam ediyoruz. Performans optimizasyon için neler planlıyorsunuz demiş. Biri sormuş. O da demiş ki kodun yeniden gözden geçirilmesi, eski sistemlerin iyileştirilmesi, ışıklandırma, ses, harita optimizasyonu daha stabil, FPS ve daha az çökme hedefleniyor. Bunu siz oyuncular için yapacağız demiş. Ayrıca topluluktan gelen hata raporları da çok çok önemli olacak. Bu anlamda tüm hata raporlarını bildirseniz seviniriz demiş. Burada yine böyle genel geçer bir şey vermiş. Soru zaten genel geçer bir soru ama cevap da ona göre genel geçer. Çalışıyoruz diyecek. İlk önceliğimiz o diyecek. Başka ne diye? Hayır ya, hayır yapmıyoruz, çok zor falan diyecek. Ama ekstra olarak benim yorumum Escape from Tarkov haritasının bu sistemle, bu oyun motoruyla, bu modellemeyle optime olma şansı çok az. Ben de 4070 Super var. Ben stabil oynuyorum. Ama zaman zaman çok ender de olsa düşmeler yaşıyorum. En üst seviyelerde oynuyorum. Ama biraz daha düşürdüğünüzde çok zor. Çünkü Escape from Tarkov'daki birçok harita çok detaylı modelleniyor. Ne demek o? Haritanın içindeki odaların tamamına girebiliyorsunuz. Odaların tamamında farklı modellemeler var. Odaya girdiğinizde odanın yıkık olduğunu, oranın bir harabe hale geldiğini görüyorsunuz. Yere dökülmüş buzdolabı açılmış, işte oradan bir tane elbise dolabı çıkarılmış, elbiseler sağa sola fırlatılmış, yerde içilmiş, yarım bırakılmış pizza, içilmiş bir Coca-Cola şişesi, kırılmış bir vazo. Bunlar gerçekten Escape from Tarkov'u benim görüşüme göre çok ayrı bir yere koyuyor. Niye? Gerçekten orada bir yaşanmışlık hissediyorsunuz.
Ama siz müdavim oyunlara ya da benzer oyunlara girdiğinizde olayın bu kadar detaylanmadığını, çok genel geçer ya da her odada aynı texture'lara, aynı dokulara, aynı modelleme şeyine sahip ürünlerin olduğunu görüyorsunuz. Şunu diyebilirsiniz, gerek yok kardeşim, stabilizasyonu arttır ama ben böyle bir olayı istemiyorum. Ama benim görüşüme göre Escape from Tarkov'u bu detay öne çıkaran detaylardan biri. Sokaklarda bile yerde devrilmiş pazar arabası görüyorsunuz, market arabası görüyorsunuz. İşte devrilmiş bir tane minibüs görüyorsunuz. Minibüsün içinden çıkmış, parçalanmış bazı yiyecek içecekler görüyorsunuz. Değil mi? Hani kenarda bir ceset çorbası görüyorsunuz. Sağa sola atılmış eşyalar görüyorsunuz. Bunlar sokakta bile bu kadar detaylar olduğu olan bir haritada optimize yapmak çok zor. Yapılamaz mı? Evet, yapılabilir ama bazı şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. Neyse, bu konuda çok konuştum. Ama az çok polimodelle, 3D Max, 3D Max gibi programlarla uğraşan biri olarak bu konuda bilgi vermek istedim. 7. soru. Hile, cheat ile mücadele ne durumda, ne tür önlemler alacaksınız demiş. Zaten yakın zamanda şundan 2 ay önce 2700 mü 2800 kişi mi ne engellendiğini söyledi hilecilerin ama buna rağmen hala hile yapanlar var. Bunları yapması ve engellemesi gerekiyor Nikita'nın. Bu anlamda da Battle E, biliyorum bilmiyor musunuz? Anti-cheat sistemiyle işbirliği sürüyor. Ayrıca dahili izleme araçları, anormal davranışları tespit etme sistemleri ve tuzaklarla hilecilerin yakalanması amaçlanıyor demiş. Ancak detaylar paylaşmıyorum, paylaşmayacağım demiş. Çünkü bu büyük bir ihtimalle hileciler için bir bilgi olacak. Ona göre davranıyor olabilirler. Bu arada Battle E gerçekten gelecekteki çok güzel bir şey sistemi, chat sistemi. Bununla alakalı bir video da yapacağım. En çok benim merak ettiğim ve Nikita'nın bence hedef kitlesinin olduğu soruyu sormuş. Bence en güzel soru bu. Yeni oyuncular için adapte olmayı kolaylaştırmak adına neler planlıyorsunuz demiş biri. O da demiş ki resmi YouTube, eğitim videoları, rehberler ve topluluk tarafından yapılan kılavuzlara destek verilecek. Yani şu ana kadar hiç siklemediği YouTube'ları sikleyecek mi? YouTuber'ları önemseyecek mi acaba? Biliyorsunuz her oyunda, bakın Arena Breakout yeni çıktı. Yayıncı şartları vardır. Gel bizim yayıncımız ol, test serverlarına gir. Size, sana ya da senin gibi yayıncılara önceden bilgi verelim. Siz de bunu YouTube'da, Twitch'te ya da canlı yayın platformlarında, video platformlarında paylaş. Oyunculara bilgi edindir. Hem bizim oyunumuzu tanıt, hem bizim oyunumuz hakkında bilgi ver, hem de sen de paranı kazan derler. Fakat Nikita'nın böyle bir durumu yok. Ben YouTube olaylarına gireceklerini sanmıyorum abi. Tamam, 2 tane video atar, 3 tane video atar, kendi atar ama herhangi bir YouTuber'la yayıncı anlamında işbirliği yapacaklarını düşünmüyorum. Eklemiş ayrıca ama oyunun öğrenme eğrisi hala yüksek olacak. Deneyimle öğrenme kısmı önemli olacak. Ayrıca Serpa sistemi gibi deneyimli oyuncuların yeni gelenlere yardım etmesi teşvik edilecek. Oyunun tam sürüme geçiş tarihi kesin mi diye sormuş biri. 1.0 versiyon ne zaman çıkacak diye sormuş biri. Nikita da demiş ki planlara göre 15 Kasım 2025'te Escape from Tarkov 1.0 sürümü çıkacak. Ancak bu tarih değişebilir.
Geliştirmenin ilerleyişine bağlı olarak tarihi erteleyebiliriz demiş. Ben net söylüyorum, 15 Kasım. Ekim'deyiz değil mi biz? Ekim. <laughs> Mümkün değil yetişmez abi. Ben söylüyorum. 15 Kasım'dan sonra bu plan ertelenecektir. Tahminimce bir ay daha ertelenecektir. İyi olasılıkla 15-20 gün daha ertelenecektir. Ama ondan sonraki Nikita'nın açıklamaları beni yine bu yorumu ya da bu tarihi erteleyip ertelemeyeceği hakkında yorum yaptırmaya sevk edecek. O zaman da onu konuşuyoruz. Çünkü bakın şu Nikita'nın söylediklerinin hiçbirinde aslında net bir ifade yok. Değil mi? Yani net biz şunu yaptık, biz bunu yaptık demiyor. Hepsinde planlanıyor, yapılıyor, ediliyor, olacak, çalışmalar sürüyor. Batılı ile de konuşuyoruz, diğer şeylerle de konuşuyoruz. İki karakter olabilir, tek karakter de olabilir. Wipe gelecek ama gelmeye de bilir. Zaten tek bir karaktere wipe gelecek. Diğeri zaten sabit kalacak. Ama bunlar bakıyoruz falan. Hani bunların tamamında birkaç soru hariç, birkaç içerik hariç net bir ifade kullanmadığını görüyorum ben Nikita'nın. Ve dolayısıyla Wipe'ın yine küçük bir süre erteleneceğini düşünüyorum. Wipe'ın diyorum. Çıkış tarihinin. Bu arada ekstra burada olmayan bir şey, softcore Wipe'ın gelmesini planladığını düşünüyor Nikita. Yani normal Wipe'dan önce bir softcore wipe atacak ve orada oyuncuları alıştırmak istiyor kafasınca. Yani hani hardcore attı, hardcore attı, hardcore wipe attı, oyuncular isyan etti ya. Şimdi softcore atıp onu görmek istiyor. Ve açıklaması da şu: biz softcore wipe attık, hardcore wipe attık, softcore'da wipe atacağız. İkisinin arasındaki farka bakacağız diyor. Yani bir hardcore wipe attı, işte seviye 10, tamam mı? Ki bu zorluk seviyesi değil abi bu. Oyunun içinde oyunun zorluk seviyesini oynadığınız rakibiniz belirliyor. Net. Daha zor oyun normal Tarkov ve softcore Tarkov arasında kıyaslama yapacaklarını söylüyor. Bence gereksiz bir istatistik. Abi Tarkov Tarkov'dur ya. Şu ana kadar Tarkov neydi? Onun üzerinden ekstrem bir yere gitme. Hiç maceraya girme. Hardcore, softcore, cringecore, lightcore bilmem ne. Bu ne abi? İkinci karakter ne? Yani ben tekrar söylüyorum. Benim bir karakterim varsa ikinci bir karakter wipe yemiyorsa ben diğer karakterle niye oynayayım? Yılbaşında Noel Baba vurmak için mi oynayacağım? Zombili şey adam öldürmek için mi oynayacağım? E tamam, o oyunu, o DLC'yi oynarım. Bir daha oynamam. Bu inanılmaz bir hata bence. Bilmiyorum, ben öngörüsel olarak böyle düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Ben Wipe'ın da erteleneceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Wipe ertelendiği için oyunun çıkış tarihinin de erteleneceğini düşünüyorum. Wipe'dan önce softcore wipe diyor. Bu da son derece gereksiz bir şey. Yani ben stage'ime her yere mermi koy, işte pouch'uma mermi koyabilecekmişim. İşte bazı ekipmanlara daha rahat ulaşabilecekmişim. Bilmem ne falan filan. Yani olay ne abi? Bence Nikita'nın en güzel pazarlama stratejisi şu olurdu.
Net söylüyorum. Abi Tarkov'u çıkarıyor musun? Kasım'da bilmem nerede. Tarkov'u çıkarmadan bir hafta önce ücretsiz yap. Tamam. Ücretsiz. Girsin abi bir haftalık ücretsiz versiyon. Girsin oynasın baksın. Ya da 3 gün yap. Kafana göre neyse. Yap göster adamlara. Hani yok işte bir tane de softcore wipe olmasın. E tamam. Yani bu şu oluyor. Elinde her salatalık olana tuzlu alıp koşmak oluyor bu. Biri çıkıyor diyor ki mesela benim arkadaşlardan biri. Ya ben o kadar kasıyorum. Wipe'a giriyorum. Wipe atınca benim silah gidiyor. Nikita diyor ki dur ben bu adamı kazanayım. O zaman bir tane wipe yemeyen karakter koyalım. Tamam bak. Bir sorunu çözmüş gibi oluyorsun ama aslında bir sorunu çözerken başka bir sorun da ortaya getiriyorsun sen. Nedir o sorun? İki karakterin varsa bu iki karakter eşleşecek mi? Eşleşmeyecekse, eğer eşleşiyorsa çok büyük sıkıntı. Çünkü wipe yediğimde benim karakterim, wipe yiyen karakterim wipe yediğinde ben haritaya girdiğimde o wipe yemeyen karakter full teçhizat gelip beni rahatlıkla avlayabilecek mi? Bu bekleme sürelerini arttırmayacak mı? Ayrı serverlara giriyorlarsa, yani asla eşleşmeyecekse. Aynı server'a giriyorlarsa yine bu karakterleri eşleştirmeyecek bir matchmaking sistemi getirecek misin? Getirirsen bu yine bekleme süresini arttıracak mı? Ben minimum Tarkov'a girerken 6 dakika 7 dakika bekliyorum ya. Gözünü seveyim. 2. Diyelim ki okey getirdin. Farklı serverlarda giriyor vesaire, her şey okey. Ben wipe gelmeyen karakterim varken wipe gelen karakterimle niye oynayayım? Niye oynayayım abi, size soruyorum. Niye oynayayım? Ama ona DLC gelecek. Ne gelecek? Noel Baba vurma. İşte uçak şey gelecek sürekli. Ya abi yani bunun çok iyi ele alınıp, çok iyi düşünülüp, çok iyi planlanması gerekiyor. Zaten Nikita burada %100 demiyor. Bir tek çok net konuştuğu cümle orası. Hani iki karakter olacak, iki karakter olması planlıyoruz demiyor. İki karakter olacak, yaptık böyle diyor. Çok net konuştuğu cümle orası. Bence çok büyük yanlış. Ben net söylüyorum. Nikita'nın bazı şeyleri yaparken gerçekten bir tarafının oturma organıyla bazı şeyleri düşündüğünü düşünüyorum. Neyse, çok uzun bir video olmasını istemiyordum ama 20 dakikalık falan bir video olacak herhalde. Arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Durum bu. Videoya like atın. Lütfen yorumlarınızı belirtin. Lütfen ne düşünüyorsunuz benim yorumlarımla alakalı, Nikita'nın durumuyla alakalı. Bunları da anlatın ki az çok bir kitle oluşsun, fikir alışverişi yapalım. Güzel, keyifli bir wipe yaşayalım diliyorum. Umarım bakalım. Hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kalk kalk abi, wipe wipe var ya bunlar. Abi suyunu da alır giderim ben ya. Tarkov mu kaldı aga?